Gelin dizisinin yeni bölümünde sırlar ve ihanetler nihayet gün yüzüne çıkıyor. Herkesin merakla beklediği bu bölümde karakterler arasındaki gizli ilişkiler ve geçmişten gelen hesaplaşmalar izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Metin'in elindeki çakmak, konakta büyük bir felaketin habercisi olurken gerilim her geçen dakika daha da artıyor. Cihan ve Hançer'in aşkı, çevrelerindeki entrikalar ve dedikodularla sınanıyor. İlişkileri büyük bir testten geçiyor. Sıla'nın Cihan'a olan takıntısı Hançer'i tehdit etmeye devam ediyor ve aralarındaki rekabet giderek büyüyor. Herkesin sakladığı sırlar bir bir ortaya dökülmek üzere, konakta huzur kalmıyor, güven duygusu sarsılıyor. Bu bölümde taşlar yerinden oynayacak, dost ve düşman birbirine karışacak, ailede dengeler tamamen değişecek. Hançer'in geçmişi, Sıla'nın sinsi planları ve Metin'in karanlık niyeti konakta adeta bir fırtına koparacak. Sıla, Hançer'i Cihan'dan ayırmak için yeni ve tehlikeli hamleler yapacak, her adımı olayları daha da karmaşık hale getirecek. Cihan ise aşkı ve ailesi arasında zor bir seçimle karşı karşıya kalacak, hangi yolu seçeceği merak konusu. Aile sırları karakterlerin hayatını alt üst edecek ve herkesin kaderini değiştirecek olaylar zinciri başlayacak. En güvendikleri kişilerden ihanet görebilirler. Dost sandıkları kişiler aslında en büyük düşmanları olabilir. Her sahne büyük finale bir adım daha yaklaştırıyor ve heyecan dorukta tutuluyor. Bu bölümde herkesin maskesi düşecek, gerçekler ortaya çıkacak ve hiçbir sır gizli kalmayacak. Hazır olun, çünkü hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İzlerken nefesler tutulacak, sürprizlere hazırlıklı olun. Hançer'in annesini arayışı bu bölümde daha da derinleşiyor. Onun iç dünyasında annesine duyduğu özlem her geçen gün büyüyor ve izleyicinin kalbine dokunuyor. Elindeki ipuçları Hançer'i geçmişinin izlerine götürüyor. Her belge, her fotoğraf ona annesinin hayatına dair yeni bir kapı aralıyor. Annesine dair bulacağı her detay Hançer için adeta bir hazine değerinde. Bu bilgiler onun hayatında yeni bir anlam kazanmasına yol açıyor. Bu yolculuk, Hançer'in kimliğini bulmasında ve kendini keşfetmesinde çok önemli bir adım olacak. Kendiyle yüzleşmesi onu daha da güçlendirecek. Cihan, Hançer'in yanında duracak mı yoksa